Efendim çok özel bir programla karşınızdayız TGRT BELGESEL ekranlarında. Tabii çok özel program olunca neticesinde konuğumuz da çok özel olacak inşallah sizlere bugünkü programımızda. Efendim bu hafta Vakıflar Haftası, uzun zamandır kutlanan, icra edilen bir hafta. İşte vakıfların ne olduğunu, vakıflarla ilgili yapılan işlemlerin ne olduğunu anlatan böyle bir vakıf kutlanıyor. 1985 yılından beri icra ediliyor. Efendim tabii bu pandemi sebebiyle bir müddet sıkıntıya girse de tekrar açıklanan yeni kuralla işte Mayıs'ın ikinci haftası yine Vakıflar Haftası olarak kutlanmaya devam ediliyor. İşte bu haftada inşallah Vakıflar Haftası olarak kutlanacak. Daha doğrusu icra edilecek. İşte bununla ilgili bütün sempozyumlar, işte duyurular yapılacak, toplantılar yapılacak. Ne olduğu, ne anlama geldiği inşallah anlatılmaya çalışacak. Biz de buna istinaden bu hafta sizlere vakıfların ne olduğunu, işte vakıflar medeniyetinin ne olduğunu anlatmaya çalışacağız. Biraz önce bahsettiğimiz o çok özel konuğumuzla birlikte. Efendim aslında vakıflar bizim medeniyetimizin gerek yani Osmanlı'nın gerek ondan önceki İslam medeniyetinin temel taşlarından bir tanesi, vazgeçilmez temel taşlarından bir tanesi. Tabii bu çok daha eskiye dayanıyor. İslamiyet öncesinde de vakıflarla ilgili kuruluşlar var, yapılan işlemler var. Bununla ilgili sırf İslamiyet'in değil, ondan önceki dinlerde de vakıflarla ilgili bilgiler var. Onları sizlere nakletmeye çalışacağız. Dediğimiz gibi çok özel bir konuğumuz var. İlk önce onları size tanıştırayım. Ondan sonra programımıza başlayalım. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Efendim İhlas Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Mahmut Kemal Aydın Beyler bugün yayınımızda inşallah bizlere Vakıflar Haftası'nda vakfın ne olduğunu, ehemmiyetini, Osmanlı'daki ve İslamiyet'teki bilgileri inşallah bizlere nakledecek diyelim. Efendim önce vakfın ne olduğunu sizden dinleyeceğiz ama vakfın ne olduğunu almadan önce sizden bu Süleyman Aleyhisselam'la Hudhud kuşunun bir kıssası var.
İnşallah.
Çok meşhur, bilinen, vakıf dendiği zaman akla gelinen ve anlatılan. Arzu ediyorsunuz ilk önce onun bir kıssasını sizden dinleyelim. Ondan sonra vakıfları anlatmaya başlayalım. Buyurun efendim.
Peki efendim. Şimdi efendim Süleyman Peygamber <clears throat> aleyhisselam aynı zamanda Davut Aleyhisselam'ın oğludur. Hem Davut Aleyhisselam'la ilgili hem Süleyman Aleyhisselam'la ilgili efendim kıssalar anlatılır, kaynaklarda yazılıdır. Mesela bunlardan Davut Aleyhisselam'ın sesi çok kuvvetliymiş. Evet. Çok gür çıkarmış. Hatta Davudi ses tabiri Hazreti Davut Aleyhisselam'ın sesinden neşet etmiştir. Yani onun sesinden dolayı Davudi ses tabiri kullanılmıştır. Efendim kendisi o zaman cari din olan Musa Aleyhisselam'ın dininde ve Davut Aleyhisselam'a zaten Allahu Teala Zebur'u indirmiş.
Evet efendim.
Dört büyük kitaptan bir tanesi de Zebur'dur. Zebur okurmuş ve okuduğu Zebur'u bütün kurtlar, kuşlar, yabani hayvanlar dinlerlermiş. Süleyman Aleyhisselam'ın hususiyeti ise bütün hayvanların dilinden anlarmış. Ve hatta Allahu Teala öyle bir kabiliyet vermiş ki, öyle bir imkan vermiş ki Süleyman Peygamber'e, efendim rüzgarlara emredermiş. Efendim yabani hayvanlar emrindeymiş. Hatta cinlere emredermiş. Yani bunlar Kur'an-ı Kerim'de ve Resulullah Efendimiz hadis-i şeriflerinde bildirilen meseleler. Dolayısıyla hayvanlarla konuştuğu için efendim kuşlarla da konuşuyor tabii. Hüdhüd kuşunun bir özelliği vardır. O özelliği de şudur. Hüdhüd kuşu yüksekte uçtuğu zaman yerdeki, yani yerin dibindeki, arzın dibindeki, derinliklerindeki su kaynaklarını görebilme kabiliyetine haiz. Allahu Teala ona öyle bir kabiliyet vermiş. Dolayısıyla Süleyman Aleyhisselam sefere giderken ordusu susuz kaldığı, su ihtiyacı olduğu zaman Hüdhüd kuşu havalanırmış. Efendim su kaynağını keşfedermiş. Onun gösterdiği yer kazdırırmış Süleyman Aleyhisselam ve oradan çıkan suyla askerler su ihtiyaçlarını giderirlermiş. Hüdhüd kuşu yine bir gün lazım olmuş. Süleyman Peygamber Hüdhüd kuşunu çağırmış. Fakat Hüdhüd kuşu davete icabet etmemiş, gelmemiş. Bir daha çağırmış, yine gelmemiş. Üçüncüsünde Süleyman Aleyhisselam buyurmuş ki, efendim o Hüdhüd'e söyleyin, ona çok büyük ceza veririm, ceza vereceğim eğer gelmezse. Hüdhüd kuşu da gelmiş. Hüdhüd'e demiş ki sen niye gelmedin? Niye gelmiyorsun çağırdığımız zaman? Niye emre itaat etmiyorsun deyince efendim seni demiş bak perişan ederim, cezalandırırım. Sen demiş bana hiçbir şey yapamazsın. Neden demiş? Ben demiş şimdi giderim bir vakıf toprağına, ayaklarımı vakıf toprağının çamuruna bularım.
Gelirim sarayına, çatısına, efendim damına o çamurları bulaştırırım. Vakıf toprağı bulaştığı için Allahu Teala senin sarayını, mekanını yerle bir etmeye yeter demiş.
Evet.
Yani dolayısıyla oradaki kıssada hütüt kuşunun ağzından vakıf toprağı tabiri çıkıyor.
Evet efendim.
Dolayısıyla vakıf sadece İslam dini geldikten sonra, Resulullah Efendimiz'den sonra ortaya çıkan bir kavram, bir tabir değil. Biz buradan anlıyoruz ki daha önceki dinlerde de vakıf kavramı, vakıf mefhumu var.
Evet efendim.
Yani dünyanın kuruluşundan beri var. Hatta bazı tarihçiler derler ki Adem Aleyhisselam Kabe'yi inşa etti. Kabe bir vakıf binasıdır. Beytullah derler oraya.
Evet efendim.
Efendim bir remizdir, bir semboldür. Allahu Teala'nın evi olarak tesmiye edilir. Daha sonra yıkılıyor. İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail Aleyhisselam'la beraber Kabe'yi yeniden inşa ediyorlar. Yani bugünkü Kabe efendim ta o zamanlardan kalma bir binadır.
Evet efendim.
Ve Müslümanlar İslam'ın 5 şartı olan haccı oraya giderek ifa ederler. Dolayısıyla ilk vakıf binasını Kabe olarak da tesmiye ederler, isimlendirirler.
Evet efendim. Evet efendim.
Evet efendim.
Efendim teşekkür ederiz bu güzel kıssa için. Yani vakıf malının ne olduğunu, yani toprağından bile, çamurundan bile ne kadar ehemmiyetli olduğunu da aslında dediğiniz gibi net olarak anlatıyor. Peki.
Bir efendim bir husus daha arz edebilir miyim müsaade ederseniz?
Estağfurullah, buyurun efendim. Estağfurullah.
Şimdi şöyle, vakıf malı, devlet malı, yani bu iki malı korumak ve kollamak ve bu iki malı efendim haksız yere, hukuksuz yere kullanmamak bizim medeniyetimizde çok önemli bir kavramdır. Mesela ben bir kaynakta okumuştum. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh halife iken, devlet başkanı iken Hazreti Ali Efendimiz de onun müşaviri idi. Hazreti Ali radıyallahu anh.
Evet efendim.
Efendim bir akşam vakti Hazreti Ali Efendimiz Hazreti Ömer Efendimiz'i ziyarete geliyor. Hazreti Ömer Efendimiz devlet başkanı ya, elinde önünde evraklar, onları çalışıyor. Bir de mum var, mum yakmış, karanlık ya, karanlıkta o evraklara bakıyor. Hazreti Ali Efendimiz içeri giriyor. Selamun aleyküm diyor. Selam veriyor. Malum reddi selam vaciptir. Reddi selam demek selamı reddetmek değil. Yani din istilahında selama cevap vermek manasına gelir.
Cevap vermek.
Efendim cevap vermiyor. O mumu söndürüyor. Yeni bir mum yakıyor. Yeni bir mum yakıyor. O yaktığı yeni mumda Yani eskisini söndürüyor, yenisini yakıyor ve aleykümselam ey Ali kardeşim hoş geldin, sefa geldin diyor.
Evet efendim.
Hazreti Ali Efendimiz soruyor, diyor ki ya emir el müminin, ya Ömer, geldiğim zaman size selam verdim fakat siz selama cevap vermekte geciktiniz. Bunun esbab-ı mucibesi nedir? Neden geciktiniz diye sual sorunca Hazreti Ömer Efendimiz buyuruyor ki evet efendim diyor. Ya Ali kardeşim diyor. Siz geldiğiniz zaman devletin işleriyle meşguldüm. Devletin işleriyle meşgul iken yaktığım mum da devletin mumu idi. Beytülmal'in mumu idi. Efendim o mum yanarken size cevap vermiş olsam Beytülmal'in yani devletin hakkı bana geçecekti. Devletin hakkını nahak yere kullanmış olacaktım. Bu yüzden o mumu söndürdüm.
Evet efendim.
Ondan sonra sizin selamınıza cevap verdim. Şahsi mumumu yakıp diyor. İşte
Bu kadar hassastı hocam.
bu menkıbede efendim devlet malının efendim ve vakıf malının korunması, kollanması, çok dikkat edilmesi icap ettiğini gösteren gerçekten çok güzel bir kıssa ve menkıbe efendim.
Evet efendim. Evet efendim. Hatta efendim yanlış hatırlamıyorsam onun soyundan gelen Halife Ömer bin Abdülaziz Hazretleri de o da buna benzer bir vakası var. O da devlet işlerini yaparken yine dedesi olduğu için mübarek demek ki aynı şekilde davranıyor.
Evet.
Söndürüyor, sonra kendi şahsi mumunu yakıyor. Efendim tabii hemen Hazreti Ömer Efendimizle Hazreti Ali Efendimizin bu menkıbesini, kıssasını paylaştık. Şöyle yapalım istiyorsanız, İslamiyet'teki ilk vakıf kim tarafından kurulmuştur, nasıl kurulmuştur? O şekilde başlayalım. Daha sonra işte Emevi ve Abbasi dönemlerine geçerek Osmanlı'ya ve ondan sonra günümüze geliriz inşallah.
Anladım. Tamam.
Efendim önce sizden İslamiyet döneminde ilk vakıf kim kurmuştur, kim tarafından kurulmuştur, nasıl kurulmuştur? Onunla bir bilgi alalım inşallah sizden.
Anladım. Efendim şimdi Müslümanlar Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret ettikleri zaman Medine-i Münevvere'de su kıtlığı vardı. Yani bir kuraklık vardı, su kıtlığı vardı. Efendim Rume kuyusu isminde bir kuyu da tatlı suyu olan, menba suyu olan bir kuyu idi. Fakat bir Yahudinindi bu su kuyusu. Sonra bu kuyuyu Hazreti Osman Efendimiz radıyallahu anh Hazretleri satın aldılar. Önce yarısını, uzundur tabii onun da menkıbesi var.
Evet efendim.
Sonra tamamını satın aldılar ve o kuyuyu Hazreti Osman Efendimiz vakfetti. Yani Müslümanlara vakfetti. Vakfetmek demek ne demek? Efendim onun artık o kuyu miras olarak bırakılamaz. Efendim ammenin kullanımına, halkın kullanımına, insanların kullanımına tahsis edilmiştir. Efendim Müslümanlar yüzyıllarca o Rume kuyusunun o tatlı suyundan istifade ettiler. Tatlı suyunu kullandılar. Benim gördüğüm kadarıyla kaynaklarda ilk vakıf bu. Sonra Resulullah Efendimiz Aleyhisselam Hazretleri'nin Hayber gazası vardır malumunuz. Hayber'de efendim daha önceki ahitlerine, yani sözleşmelerine, anlaşmalarına uymayan Yahudilerle muharebe etmiştir. Bu muharebenin neticesinde efendim Hayber'i fethetmiştir. Tabii fethettiği zaman efendim oradaki hurma bahçeleri de Müslümanların eline ganimet malı olarak geçmiştir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam Hazretleri kendi hissesine isabet eden Hayber'deki ve Fedek'teki hurma bahçelerini vakfetmiştir. Yani dolayısıyla Resulullah Efendimiz kendileri vakıf kurdukları gibi Eshab-ı Kiram'ı da vakıf kurmaya teşvik etmişlerdir. Mesela Hazreti Ömer Efendimiz bir hurma bahçesini vakıf etmek istediği zaman buyurmuşlar ki, ya Ömer, bu vakfın, bu bahçenin, bu hurma bahçesinin aslını vakfet. Aslını vakfet. Efendime söyleyeyim ki miras olarak bırakılamasın, hibe edilemesin, satılamasın. Bunun meyvesi infak edilir. Efendim fakirlere, Müslümanlara yedirilir buyurmuşlar. Ve bu şekilde vakfın çerçevesini, hukuki çerçevesini çizmişlerdir.
Evet.
Yani Resulullah Efendimiz, Eshab-ı Kiram ve Tabi'in-i İzam, yani Eshab-ı Kiram'ı görenler böyle çok vakıflar tesis etmişlerdir.
Evet efendim.
Biliyorsunuz Hülefai Raşid'in, yani dört büyük halifeden sonra Emeviler devri başlamıştır.
Evet efendim.
Emeviler zamanında da çok büyük vakıflar tesis ettirilmiş, kurulmuş. Mesela Şam'daki meşhur Ümeyye Camii vardır.
Evet efendim.
Emeviye Camii de derler. Zaten Ümeyye, Emeviye aynı şeydir.
Evet, evet efendim.
Hatta Hazreti Peygamber'in aleyhisselam hadis-i şeriflerinde yevm-i kıyamete yakın efendim gökten İsa aleyhisselamın o Emeviye Camii'nin minaresine ineceği efendim Rivayet edilir, söylenir. Resulullah Efendimizin sözüdür. Bu Ümeyye Camii'ni Velid bin Abdülmelik Emevi halifelerinden kendi şahsi servetinden yaptırmıştır. Çok mühim, çok güzel bir camidir. Hatta ilk Beytülmal de, Beytülmal binası yani devlet hazinesi binası da o caminin ortasında, avlusundadır. Bilmiyorum fotoğraflarda gördünüz mü?
Gördük ya.
Siz tarihçisiniz, bu işlerin üstadısınız, bilirsiniz.
Evet efendim. Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah efendim.
Efendim bir bina vardır. O bina yani çeşme gibi ama büyük. O binanın Beytülmal yani devlet hazinesi olduğu rivayet edilir. Ve Halife Velid bin Abdülmelik bu Emevi Camii'nin yaşayabilmesi için birçok şahsi servetlerini, şahsi çiftliklerinin gelirlerini efendim bu caminin masraflarının giderilmesi ve yaşaması için vakfetmiştir. O zaman cami deyince şimdiki camiler gibi akla gelmesin. O zamanın camileri hem bir toplantı yeridir, Müslümanların toplanma yeridir, karar alma yeridir. Ayrıca efendim eğitim ve öğretimin yapıldığı yerlerdir. Oralardan nice alimler, şimdiki tabirle bilginler yetişmiştir.
Evet efendim.
Nice insanlar eğitim öğretim görmüştür. Efendim bu Emevilerin iktidar müddeti kısadır. Ondan sonra Abbasiler devri malum başlamıştır.
Evet efendim.
Abbasi halifelerinden Harun er-Reşit gerçekten zamanında Abbasiler ihtişam devirlerini yaşamışlardır. İhtişam devirlerini. Yani Arabian Nights derler. Hani Binbir Gece Masalları.
Evet efendim.
Binbir Gece Masalları o Harun er-Reşid'in zamanını tasvir eder, anlatır. Harun Reşit bizzat kendisi birçok vakıf eseri yaptığı gibi hanımefendisi Seyyide Zübeyde de birçok vakıf eseri yaptırmıştır. Yani güzellikte, cömertlikte, hayırseverlikte, yani zamanın bir tanesi bu hanımefendi.
Evet efendim.
Efendim öyle hayır eserleri var ki, öyle iyilikleri var ki Bağdat'ta, Abbasi diyarlarında yani menakip kitapları, tarih kitapları yazılıyor. Yani anlatala anlatıla bitiremez. Hatta Arafat'taki hacıların susuzluk çektiklerini, Mekke-i Mükerreme'nin susuz kaldığını, o mukaddes belgelerin susuz olduğunu öğrendiği zaman Efendim şahsi servetinden 1.700.000 dinar harcayarak Taif'ten Arafat'a su getiriyor. Arafat'tan da Mekke-i Mükerreme'ye getiriyor.
Evet.
Bu kadar hayırsever, bu kadar efendim iyiliksever bir hanımcağız. Allahu Teala rahmet eylesin.
Amin efendim.
Kendisi de Abbas soyundan. Yani Abbas soyundan ne demek? Sevgili Peygamberimizin amcası olan Hazreti Abbas'ın soyundan.
Amcası
Harun Reşit de Hazreti Abbas'ın soyundandır. Seyyide Zübeyde de aynı şekilde Hazreti Abbas'ın soyundandır. Hazreti Abbas'ın oğlu Abdullah bin Abbas'ın soyundandır efendim.
Efendim şeyin Harun Reşid'in hanımefendisiyle ilgili hani çok bu saydıklarınız yani özelliklerini saydınız. Bir de hani ilme de çok, ilim adamı da çok değer veren bir hanımefendi.
Evet.
Hatta Behlül Dana Hazretleri ile ilgili bir kıssası var, onu bilirsiniz. Behlül Dana Hazretleri mübarek bir gün işte yolda böyle sarayın önünde kuma böyle bir şey çizmiş. Tabii ne yapıyor diye herkes bakıyor elinden. Sormuşlar ya bu ne kadar? Bu ne yapıyorsun sen burada, ne diyor? Diyor işte köşk yapıyorum. Satılık bu. Bundan sonra hanımı demiş ne kadar sorun? İşte ne kadar, şu kadar falan vermiş. Tabii ucuz bir fiyatla vermişler. Tabii Harun Reşit de hanımına şey yapmış. Yani demiş ya bu kadar para verilir miydi oraya? Alt tarafı bir çizdi. Ya sen karışma demiş. Hani o ilim ehlidir, ben onu halinden anlarım diye. Malumunuz o gece rüyasında görüyor. Bakıyor işte o Behlül Dana Hazretleri'nin çizdiği aslında bir köşk olmuş cennette. Tabii ertesi gün uyanıyor, bakıyor Behlül Dana Hazretleri yine bir şey çiziyor. Diyor ya bunu da bana sat diyor. Satarım ama diyor dünkünün diyor 100 mislisine diyor. <laughs> Niye diyor? Çünkü diyor hanımın diyor görmeden aldı. Sen gördükten sonra aldın diye.
Çok güzel.
Mübareğin hanımefendinin öyle bir hususiyetleri de varmış.
Evet.